Rotterdam'daki son vlogmasımızdan herkese merhaba. Bilmeyenler için ben Melis, iki psikoloji yüksek lisansım var. Şu an Rotterdam'da psikoloji lisansımı okuyorum. Rotterdam'da son vlogmas dedim çünkü yarın Türkiye'ye gidiyorum. Aralık ayı boyunca da Türkiye'de olacağım. O yüzden artık vlogmaslar oradan gelecek. Sabah kalkıp saçıma saç bakım yağı sürüyorum. Ondan sonra da banyo yapıp kahvemi tekrar bir ısıtıp, çünkü soğumuş, İşlerimin başına gidiyorum. Kariyer danışmanlığı seansım vardı. Sonra da derse gidiyorum. Böyle çok güzel gün batımlarına denk geliyorum artık dört beş gibi dönerken. Eve geçerken bir markete uğradım. Sadece kahvaltı ettiğim için kendime yumurta kırdım. Aslında çok yememeye karar vermiştik Christmas markete gideceğimiz için kuzenimle. Çünkü orada bolca bir şeyler yiyeceğiz. Ama yine de aç kalıp huysuzlanmak istemedim, o yüzden en azından biraz yumurta yiyeyim dedim. Sonra portakal sulu bir içecek yapıyorum. Bol zencefil, zerdeçal karışımları atarak. Çünkü hala hastayım, bir türlü geçmedi. Sesimden de anlaşılıyordur. Sonra da yılbaşı marketine yetişmek için treni yakalamaya çıkıyorum. Hmm. Trenler çalışmıyor.
Hollanda trenlerine sıfır güven yani.
O yüzden onun yerine metroya biniyorum merkezden. Düşününce şehirler arası metronun olması bayağı ilginç geliyor bana. otuz dakika sürdü. Merkezde indikten sonra on üç on beş dakika sürüyor yürüyerek. Kesin gidin Royal Christmas Market. Sohbet etmekten çok gezemedik ama çok tatlı bir geceydi. Hoşçakalın.